Arkadaşlar merhaba. Work and Travel programında üniversite öğrencileri katılabilir. Ancak buna açık öğretim öğrencileri maalesef dahil değiller. Üniversitelerin hazırlık, ara sınıf öğrencileri ve son sınıf öğrencileri bu programa katılmalarında herhangi bir engel yok. Ancak hazırlık ve son sınıf öğrencilerinin ülkeye dönüşleri konusunda birazcık daha konsolosu ikna etmeleri gerekebiliyor program kapsamında. Bununla ilgili detaylı bilgileri arkadaşlarımıza ofislerimizde veriyoruz. Ona göre bu programa katılmak mümkün. Ön lisans öğrencilerinden de İngilizceye ihtiyaç duyduklarını belgeleyebilen birinci sınıf öğrencileri özellikle bu programa katılabilirler. Detayları dediğimiz gibi web sayfamızda ya da ofislerimizde bizden edinebilirsiniz. Bu programa ayrıca İngilizce dili konusunda belli bir gelişime sahip olan arkadaşlarımız katılabilirler. Tabii ki İngilizce birazcık göreceli bir kavram, ancak yine de Amerika'ya gittiğinizde çalışanlarla, arkadaşlarınızla iletişim kurabilecek seviyede İngilizceniz programa katılmadan önce mutlaka olmak zorunda. Programın en önemli aşamalarından bir tanesi de mülakat olmak. Hem bizimle hem işverenlerinizle hem sponsorlarınızla mülakatlar yapılabiliyor. O yüzden İngilizcenizi mutlaka bir seviyede olması gerekiyor. Hazırlık ve son sınıf öğrencileri özellikle geri dönüşlerine dair ciddi kanaat oluşturmaları gerekiyor. Bununla ilgili olarak arkadaşlarımıza ne gibi yöntemleri kullanabilecekleri, ne tür evrakları kullanabilecekleri konusunda bilgilendirmeleri ofislerimizde arkadaşlarımıza veriyoruz. Programa yasal olarak otuz yaşına kadar olan bütün arkadaşlar, bütün üniversite öğrencileri katılabilirler. Fakat ülkemizde konsolosluğun, büyükelçiliğin belirlemiş olduğu kriterler ve istatistiksel duruma da bakarak biz yirmi beş yirmi altı yaşına kadar olan arkadaşlarımızın kayıtlarını alabiliyoruz. O yüzden yaş büyüdükçe maalesef bu programa katılmak mümkün olmayabiliyor, her ne kadar üniversite öğrencisi olmuş olsanız da. Eğer kafanızda farklı sorular oluştuysa web sayfamızdan ulaşabilirsiniz ya da ofislerimizde bizi ziyaret edebilirsiniz.